Türk spor severine büyük armağan. Telsim 0542 sunar. Galatasaraylılar müjde! Aslanların Grasshoppers'la yapacağı rövanş karşılaşmasını Açık Kanal Star'da izleyeceksiniz. 26 Ağustos Çarşamba akşamı. Fırtına kopacak. Galatasaray'ım Star ekranlarında coşacak. Şampiyonlar Ligi öncesinde Cimbom'un son sınavını Star ekranlarında Star tadıyla, Star farkıyla izleyeceksiniz. Haydi Galatasaray, kolay gelsin. 26 Ağustos Çarşamba akşamı saat 21'de Şampiyonlar Ligi'nin vizesi gelsin. Telsim 0542 sunar.
Pazar gecesi sineması reklamlardan sonra devam edecek.
Abimizin nesi var?
Abimizin nesi var?
Bir nakit sıkışıklığı var.
Var var.
Yardımcı olalım. Çek fotosunu, ver kartını. Hayda!
Sıkışınca, sıkışınca. Açık kart.
Sıkışınca borç alma. Çıkart bir açık kart.
İstek formu açık kart merkezlerinde, açık amblemli borç yetkili satıcılarında ve 0212 630 50 50 numaralı telefonda.
Sıkışınca borç alma. Çıkart bir açık kart.
Sıkışınca açık kart.
Kefil yok, formalite yok. Hani?
Oo, uçak gibi konforlu. Bak yıllardır Türkiye'nin en iyi tırlarını MAN üretiyor. Ve otobüsleri de en iyi olacak elbette görüldü.
MAN ve Stil'in. Kalite, konfor, ekonomi.
Ah bir zengin olsam.
30 Ağustos özel çekilişinde bir kişiye 200 milyar, toplam ikramiye 600 milyar. Milli Piyango. Belki de sıra sizde.
Enflasyon dona kaldı. Tüm borçlar 30 Ağustos'a kadar hala Mayıs fiyatlarıyla.
Doğaya aşığım ve hangi bitkilerin saçıma iyi geldiğini bilirim. Ancak tek başına bu bitkiler yeterli değil.
İşte bu yüzden Palmolive, doğadaki en iyi bitkileri saçı besleyip parlamasını sağlayan vitamin kompleksiyle zenginleştirerek doğanın gücünü bilimin uzmanlığıyla birleştirdi. Sonuç, vitamin kompleksli yeni Palmolive Naturals. Güzel görünümlü saçlar için.
Yeni Palmolive Naturals'la şimdi saçlarım eskisinden çok daha güzel.
Vitamin kompleksli yeni Palmolive Naturals. Işıl ışıl güzel saçlar.
Daha güvenlisi yok. Çamaşır suyunun yaptığı her işi yapar, zarar vermez.
Posta sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Şarj aleti nerede?
Merhaba babacığım. Tatil nasıl geçiyor? Yo, ders çalışıyorum.
Onunla aranıza hiçbir şey giremez. Amerika'nın bir numaralı telefonu Motorola şimdi Türkiye'de. Unitel.
Gece gece Fabuloso. Hala sabahki Fabuloso.
Yeni Fabuloso, daha güçlü formül, daha da kalıcı koku.
Yeni Fabuloso, bravo!
Dolarınızı, markınızı değerlendirirken riske girmeden çok kazanmanın tek bir yolu var. İmar Bankası. İmar Bankası'na gelin, dolarınıza, markınıza yüksek faiz alın. Yüksek faiz, yüksek kazanç İmar Bankası'nda.
Şimdi Lady Speed Stick yepyeni. Yeni modern dizaynıyla kullanımı artık çok daha kolay. Yeni mikrokapsüllü formülü sayesinde Lady Speed Stick'le kendimi gün boyu taze, kuru ve güvende hissediyorum. Çünkü formülünde bulunan mikrokapsüller parfümünü sürekli yenileyerek ter kokusunu önlerken terlemeye karşı etkin koruma sağlıyor. Yeni Lady Speed Stick. Siz yenilemeden o kendini yeniler.
Yapma!
Yapın yapın, Kosta Sıvı'da çamaşır suyu yok. Kosta Sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Taksidine kanmayın. Tamamına bakın. Olaya gelmeyin. Motorola'ya gelin. Az kaldı. Bekleyin. Herkes cep telefonu sahibi olacak.
Tüm evinizde mikroplara karşı güvenli bir alan yaratın. Mark Hijyen.
Yediğiniz veya içtiğiniz çoğu şey karbonhidrat içerir. Karbonhidratlar ağızda parçalandığında asitler oluşur. Yemeklerden sonra dişler fırçalanmazsa bu asitler diş minesine saldırarak çürüklere neden olabilir. Yemeklerden sonra çiğnenen özel formüllü Orbit, asit saldırısını önler, diş minelerini güçlendirmeye, dişlerin güçlü ve sağlıklı olmasına yardımcı olur. Bilimsel araştırmalara göre Orbit çiğneyenlerde daha az çürüye rastlanmaktadır. Orbit çiğneyin. Dünya Diş Hekimleri Birliği tarafından onaylanmıştır.
Benzersiz. Heyecan verici. Hayat dolu. Coca-Cola 500. Gerçek serinlik o benzersiz şişede. Sen nereye, ben oraya. Coca-Cola 500. Buz gibi.
Küçük bir kız çocuk.
Ağlıyor sessiz sessiz, herkes gelip geçiyor. Ne doğumdan ne de sessiz. Kim bilir kim bıraktı
Bülbül gibi okuyor çocuk.
sokaklara.
Halk bunu istiyor. Halk ne istiyorsa onu vermek lazım.
Oğlum sen ne yaptın lan, oranı mı boyadın?
O artık doğuştan fanatik. Bu Oğulcan. Benim yeni kavalyem.
La yeminimi bozdum.